Selam arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda nasıl bir şekilde profesyonel ses kaydı alırsınız ve montajlarsınız. Kötü bir ses kaydını montajlarsınız, bunu göstereceğim. Önce yap, bunun için bize bir program lazım. Bu program kesinlikle ücretsiz. Audacity Team yazdığınız zaman zaten en üstte gördüğünüz gibi çıkacaktır audacity team nokta org. Buradan direkt download diyerek e, download ekranına gelebilirsiniz. Ben burada Windows kullandığım için Windows Windows olanını yükleyeceğim. macOS veya Linux için de var zaten sürümleri. Burada gördüğünüz gibi Audacity iki nokta dört nokta iki installer var. Direkt manuel olarak indireceğim bunu. Böyle bir sayfaya attı beni fossap nokta com'a. Burada da Audacity Windows Installer'a tıklayarak yirmi altı nokta sekiz megabayt dosya boyutuna sahip indireceğim. İndirdikten sonra bunu basit bir şekilde kurabilirsiniz. Gerçekten kurulumu çok basit. Sizi şöyle bir ekran karşılayacak indirdikten sonra. Ben şu anda bu videoda iki tane sesi montajlayacağım. Bu seslerden biri yaka mikrofonu, şu anda beni duyduğunuz ses. Diğeri ise normal bir standart telefon sesi olacak. Önce şöyle bir telefon sesini bir montajlayalım. Bunun için tabii önce bir kulaklığımı takmam lazım. Evet, şu anda on saniyelik bir kayıt var. Şu anda bu seste hiçbir herhangi bir oynama yapılmadı. Normal bir dinleyelim bakalım.
Bu bir deneme sesidir. Deneme sesi. Sesim şu anda böyle geliyor. Bakalım montajdan sonra nasıl gelecek.
Evet, siz de sesi dinlediniz. Arkasında sesin gö-, duyduğunuz gibi bir gürültü var, böyle bir uğultu sesi var. Hem bunu kaldıracağız hem sese birkaç efektler ekleyerek daha kaliteli bir çıktı alacağız. Bunun için öncelikle hiç konuşmadığınız bir aralığı seçin. Zaten burada da dalgalardan görebilirsiniz. Mesela bakın, duyduğunuz gibi arkada bir gürültü var. Buradan üst menüden etkilere geliyoruz öncelikle. Etkilerden gürültü azaltma ve birinci adım olarak gürültü profilini bir getireceğiz. Biz bir sesi tanımlayacağız programa. Ondan sonra C, Kontrol ve A tuşuna basarak tüm sesi seçeceğiz. Tekrar etkiler, gürültü azaltma. Bu sefer hiçbir şeye basmadan direkt tamam diyoruz. Bakın gördünüz mü? Şurada küçük bir değişiklik oldu. Bakalım şimdi nasıl bir ses oldu.
Bu bir deneme sesidir. Deneme sesi. Sesim şu anda böyle geliyor. Bakalım montajdan sonra nasıl gelecek.
Evet, gördüğünüz gibi şu aralıkta hiçbir ses yok şu anda. Bunu şu anda yaptık. İkinci olarak e, ses seviyemiz her zaman aynı olmayabiliyor. Bunun için de etkilere tekrar gelip sıkıştırıcıya bir defa tıkladığınız zaman hiçbir şey ellemeden yine tamama basarsanız sesi tamamen dengeledi.
Bu bir deneme sesidir.
Bu şekilde bir dengeleme yaptı seste. Son olarak da sesin bas ve tiz ayarlarını yaparsanız daha kaliteli bir ses alabilirsiniz. Ben genel olarak bası, yani bunu tabii siz kendi sesinize göre yapabilirsiniz. Bası eksi dört oranında şu anda düşüreceğim. Şimdi dinlerseniz.
Bu bir deneme sesidir.
Daha böyle daha ton bir ses oldu düşünüyorum.
Deneme sesi.
Şu anda ilk sesler arasında oldukça bir fark var. Bunu şu anda anlamıyor olabilirsiniz ama videolarınızda da görebileceksiniz zaten kaydettiğiniz seslerde. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi bir yaka mikrofonunun ses testini yapalım. Sesini montajlayalım. Onu da şöyle attım. Bakın daha kısık bir sesle karşılıyor bizi. Bir dinleyelim şöyle.
Bu bir deneme sesidir. Deneme sesi. Bakalım nasıl geliyor sesim. Acaba montajdan sonra nasıl gelecek?
Evet, gördüğünüz gibi bunda da arkada bir uğultu var. Zaten bu gürültü sürekli, yani bütün mikrofonlarınızda olacaktır. Şöyle yine ben konuşmadığım alandan bir sesi seçtim. Etkiler, gürültü azaltma, gürültü profil dedim. Kontrol A'ya basarak bütün sesi seçtikten sonra etkiler, gürültü azaltma, tamam diyorum. Bakın gördüğünüz gibi yine hafif bir değişim oldu. Şimdi dinleyelim.
Bu bir deneme sesidir.
Gördüğünüz gibi arkada şu an hiçbir ses yok. Zaten benim de şu an dinlediğiniz ses bu ses olacak. Yani bu yaka mikrofondan kaydedilmiş bir sesten dinliyorsunuz. Tekrar buradan etkilere geldim. Sıkıştırıcı neredeydi şu an göremiyorum. Sıkıştırıcıdan sesi bir sıkıştırıyorum. Bakın ne kadar arttı şu anda ses seviyesi. Bir de bakın böyle bakın.
Bu bir deneme sesidir.
Sıkıştırıcıdan sonra da gürültü azaltma yaparsınız. Bu arada böyle daha iyi olur. Onu öyle yaparsak çok daha iyi olur. Öncelikle sıkıştırıcı yapıp sıkıştırıcıdan sonra burada çıkan gürültüyü iyi dinleyin. Duyduğunuz gibi. Bunu etkiler, gürültü azaltma, gürültü profili getir. Etkiler, gürültü azaltma, tamam diyerek yaparsanız çok daha iyi olur.
Bu bir deneme sesidir.
Duyduğunuz gibi. En sonunda yine bas ve tiz ayarlarından mikrofonunuzun ayarına göre bası veya tizi değiştirebilirsiniz. Ben genel olarak bası eksi ikide veya eksi dörtte kullanıyorum.
Bu bir deneme sesidir.
Gördüğünüz gibi sesteki kalite ne kadar da arttı. Evet, bu videoda bu kadardı. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.